Ne kadar kalacaksın İzmir'de?
Bilmiyorum ki. Hep kalacağım galiba.
Dönmeyeceksin mi İstanbul'a?
Burası bana iyi gelmedi ya. Burası tuhaf bir yer. Ne havasına alışabildim ne suyuna. Bir de deliliğim ortaya çıktı. Rezil oldum ben burada ya. Rezil ettim kendimi. Ne sevginiz sevgiye benziyor, ne aşkınız aşka benziyor, ne de kavganız kavgaya benziyor. Acı bir yer burası ya. Ulan İzmirli bir herif için burana dövme kazıtacaksın. Ömrünün sonuna dek terk etmez seni.
Bu şehirden mi kaçıyorsun sen, benden mi kaçıyorsun?
Sanki beni kovalıyorsun da kaçıyorum senden. Varmış işte sevdiğin, çocukluk aşkın. Ne diye geldin bana? Dönmüş de zaten. Ne kalacağım ben burada? Sanki bana kalma diyeceğim.
Kal desem kalır mısın?
Kalırım.
Yani sen bu acılardan sonra ben sana burada kal desem kalır mısın?
Bak aslanım. Ben döneyim evime, anamın yanına. Alayım şu ilaçlarımı, tedavi olayım. Bilsem ki bir daha o hastalık beni vurmayacak. Bilsem ki beni gerçekten seveceksin. Tertemiz dönerim sana.
Ya Songül, bana biraz zaman ver. Yani hayatım öyle karışık ki. Mesleği bırakmayı düşünüyorum. Bu şehirden gitmeyi düşünüyorum. Çekip gitmek istiyorum. Dinlenmek istiyorum. Hayattan uzaklaşmak istiyorum. Hani herkesin öyle bir hikayesi vardır ya. Bir balıkçı kasabasına yerleşmek. Başka hiçbir şey istemiyorum. Yani eğer bir gün gerçekten hissedersem o zaman senin elinden tutar götürürüm. Ama şimdi bana soru sorma, kafam karışık.
Kafan karışık, gönlün karışık. Şakayla karışık, Sadri'ye alışık.
Sen ne deli kızsın ya. Ulan seni çok seviyorum. Nereden buluyorsun böyle lafları?
Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni.